Merhaba arkadaşlar. Blue H D'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Ben Mert, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Kaçar. Solar Frost map'inin bu taraflarını hiç görmemiştim. Hmm. Bugün konumuz arkadaşlar e, kanal gidişat. Yani kanal hakkında konuşacağım. Bir, birkaç yani konum daha var seriler hakkında. Kanalın gidişatı da desem bütün videoları sıfırladım. Bütün videolar yani bütün videoları sildim. Sıfırdan başlangıç yapacağım. İşte daha kaliteli, daha güzel videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Hmm. Ee, ikinci konu seri, bir de e, bana bir intro, banner, introcu, bannercı, bir de şu küçük yani fotolardan yapan birileri lazım. Bir, birisi lazım. Yani biri bana <laughs> e, onlardan yaparsa sevinirim. Blue H D diye. Oha, adam ölmüş. Iron pantolon <laughs> beleş. Bir tane daha iron olaydı. Oha! Ortada ne bırakmışlar? Yarı ayrı setim lan. Bunları bir atayım. Çık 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 çık. Gel gel gel. O, o pantolonla bot lazım bana. Gel. Oğlum peşini bırakmam lan senin. Şurumdan atla anca. Yeah. Şunları hemen atayım iki dakika. Hadi be onları. Hah. Tasarruf. Çakmak taşı tamam iyi.
Bunu atayım, başka atacak bir şey yok. Şu flinti şuraya. Şöyle. Şöyle. Tamam. Hep zaten video faillamak ağzını ettim oğlum senin. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Anasını. Allah'tan video çıktı. Ya aldı ya aldı. Ne yapayım, tahta kılıcım var. Canım az yani. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.